Video çekiyorum şu an ama.
Ha, başladın mı?
<laughs> Tamam, burnunun üstünü ıslatıyorsun burayı.
He.
Ondan sonra bandı yapıştırıyorsun.
Çekiyor mu şu an?
Şu an çekiyorum. Buraları da kesmem.
Tamam. Burnun üstünü ıslatıyorsun, sonra bandı yapıştırıyorsun.
Anneme. Evet.
Ha.
<laughs> Sonra da kalan çöp paketini burnuna sokuyorsun.
Güzel. Ne yapıyorsun? <laughs> Terbiyesiz anneye söylediği şeylere bak.
Herkese merhaba. Bugün çok enerjiyim, çok mutluyum, çok neşeliyim. Harika hissediyorum kendimi. Şu an sallıyorum. Ben şey yaptım kanala, yarın hangi video gelsin, hangi videoyu çekeyim falan diye bir paylaşım yaptım. Seçeneklerimi sevmediğim bir kitabın videosu. Sevmediğim kitap işte Hale. Devamı da şurada bir yerde var, şu yukarıda var. Hale ve karşısında da şey var, kitaplık düzenleme ve sohbet videosu vardı. Seçenekler %50 %50 geldi. Sonra %49'a 51 falan geldi. Neyse, en son ben şu an sevmediğim kitabı çekiyorum. Bunun sonrasında ötekini çekeceğim zaten. Merak etmeyin, hepsi gelecek. Sevmediğim kitap Pegasus Yayınlarından Alexandra Adornetto yazarımız. Onun yazdığı Hale kitabı. 3 kitaplık bir seri. Bu meleklerle ilgili bir seri. Kız da bunu yazdığında 14 yaşındaymış. Yani başka yapacak bir şeysi mi yokmuş acaba falan diyorum şu anda. Hemen ben konusundan kısaca bahsedeyim. Ondan sonra zaten biz bunu yaya yaya gömeriz. After'a da rakip çıktı. Yani şöyle, devamını okumadığım için After'la tam çarpıştırır mıyım bilmiyorum ama bu gazla çarpıştırırım. Çünkü ben aklımdakileri tazeleyebilmek için az önce kitaba göz gezdirdim. Yine böyle bol bol güleceğim, yere gömeceğim falan bir sürü şey buldum yani. Konumuz şöyle. Benim dikkatimi dağıtıyorsun şu an.
Nasıl?
Gel göster burun bandını. Harika görünüyorsun.
Herkese tavsiye ederim.
BİM'in burun bandını kullanıyoruz da herkese tavsiye ederim. Memnun musun?
Memnunum.
Ne kadar memnunsun?
5 üzerinden 4.
Beşiğini gördün mü hiç peki daha önce?
Yok.
Şey alalım, vakumlu burun şeyi temizle.
Au.
Aa, <laughs> tamam, sen bilirsin. Kitabın kapağı çok güzel. Yani ben dediğim gibi modelli kapaklar falan sevmem ama şu kanat detayları, işte bu arkadan ışık vurması, silüetler falan filan güzel yapılmış. Yani hiçbir şikayetim yok kapakla ilgili. Ve yüksek ihtimal bu kitabı alırken sadece keşke kapağını alsaymışım. Kitabı alırken yüksek ihtimal ben bunun kapağını görüp de aldım. Çünkü benim ilk hakkında hiçbir yorum okumadan aldığım kitap buydu. Ve ben hani o yüzden sürekli söylüyorum, hani kitapla ilgili öncesinde bir fikir bakarım. Yoksa hayal kırıklığına uğruyorum diye. İşte benim ilk hayal kırıklığına uğradığım kitap buydu, yorum bakmadığım için. Kitabın konusuna bahsedeyim, artık bahsedeyim.
Bizim 3 tane meleğimiz var. Gabriel, Ivy ve Bethany. Gabriel da bu bildiğiniz baş meleklerden olan Gabriel. Yani Gabriel'ın düştüğü rezilliklere bak. Hani duysa utanacak yani. Beni bu böyle şeylere mi alet ettiniz falan diyecek. Neyse bunlar kol kola giriyorlar. Ondan sonra da dünyaya geliyorlar. Venüs koyuna. Pek fazla olay olan böyle çok atraksiyonlu falan bir yer değil orası. İşte dünyada işte kötülük ilerliyormuş falan. Bunlar da işte şey yapacaklar. İyilik dağıtmaya geliyorlar. <laughs> Çünkü onlar Selena. Neyse dünyada iyilik dağıtmaya geliyor. Selena geliyor. Öyle mi geliyordu? Öyle bir şeydi. Neyse bunlar dünyaya iyilik şey yapmak için geliyorlar. İşte Gabriel ve Ivy çok işte daha tecrübeli, işte Ivy şifacı falandı galiba. İşte onlar çok tecrübeli, harika, mükemmel falan melekler ve gayet böyle hani iş profesyonelliğine sahipler. Yani diyorlar ki işte tamam hani insanlarla ya bir etkileşimimiz falan var da mesafeyi koruruz, yüz göz olmanın lüzumu yok, bizim de ne olduğumuzu anlamasınlar falan. Çünkü meleklerin çeşitli özellikleri var. İşte göbek delikleri yok, kumda yürüdüklerinde ayak izleri çıkmıyor, kanatları var falan filan gibi. Yani kanatları görünmüyor ama sonuçta kanatları var yani. Neyse onlar gayet profesyonel bakıyorlar olaya. Kim profesyonel bakmıyor? Ana karakterimiz Bethany. Ya Bethany hikayede şey gibi. Yani böyle genç bir kızsınız diyelim. İşte erkek arkadaşınız var falan. Dışarı çıkacaksınız. Ailede akrabaların yanınıza kakalar ya böyle. Hani akraba olarak kakalanmış o küçük çocuk gibi Bethany. Bunların yanına kakalamış onu biri. Ve hani onu yanlarında gezdirmek zorunda kalmışlar maalesef. Onlar adına çok üzülüyorum bu konudan dolayı. Neyse kız da onlarla birlikte geliyor ve aralarındaki en böyle işte insancıl olan, işte duygusal insanlarla aramda farklı bir bağ var falan kafasında olan kişi Bethany. Biz de hikayeyi zaten onun gözünden görüyoruz. İşte bu liseye falan başlıyor. Sanki iyilik yapabilmesi için kızın liseye gitmesi gerek. Orada insanlarla tanışıyor. İşte gençler bilmem neler falan filan. Zaten daha dakika bir gol bir işte lisede falanca bilmem ne kaptanı varmış. Çok yakışıklıymış. İşte Xavier onunla tanışalım falan şeklinde. Bunların yolları kesişiyor, tanışıyorlar falan. Ve daha ilk gördüğü anda kız şey moduna giriyor. Başım dönmüştü. Ay iyiyim, hayır hiç gerek yok yardım etmene falan, öyle bir moda giriyor. Yani tamam işte insanlıkla işte dünyaya ilk kez geliyorsun, insanlıkla ilk kez böyle hani yüz yüzesin, bir aradasın falan filan da yani hiç erkek görmemiş olamazsın. Ya bence görmüşsündür. Sonuçta Gabriel da bir erkek. Yani ne bileyim hani onu abin olarak görüyorsan bile yani bir başka erkek melek vardır hani. Sanki erkek varlığıyla ilk kez tanışıyormuş havasında. Orada işte Xavier mı? Erkek falan şeklinde öyle bir havaya giriyor yani. Ve böyle işte dengem kayboldu, başım döndü, kendimi iyi hissetmiyorum falan modlarına giriyor.
Neyse Xavier da kahraman sonuçta, işte ay canım kıyamam sana, ben seninle ilgilenirim falan filan. Bunların işte arasındaki ilişki ilerlemeye başlıyor falan ama siz bu olayın geneli içerisinde hiç böyle hani işte bunlar dünyaya esas ne için gelmişler abi, başka bir amaçları olsun, böyle gitmez bu iş falan filan, bunlarla ilgili bir şey görmüyorsunuz. İşte kız partiye gidiyor, sarhoş oluyor, arkadaş ortamı, işte Xavier çok yaralı bir çocukmuş ama işte bu kız da farklı bir şeyler seziyormuş falan filan. Klasik o modlar yani, klişeler tavan, hani o şekilde ilerliyor kitap. Ve hani mesela kıza diyorlar ki sen insanların içine karışıyorsun, liseye gidiyorsun, ne lüzumu varsa hala. Liseye gidiyorsun, bizimle ilgili bir şeyleri belli etme. Hani çaktırmaman lazım. Kim olduğumuz, işte gerçekte melek olduğumuz falan, bunları belli etmemen lazım. Doğal davran diyorlar. Kız sokaktan köpek buluyor. Diyor ki bu köpeği sahiplenelim. Arkadaş sizin ne kadar dünyada kalacağınız belli değil. Köpek nasıl bakacaksın, ne yapacaksın sen? Yani erkek görünce bu kadar şaşırdığına göre senin köpek de görmemiş olman lazım daha önce. Hani ona niye şaşırmadın diyesim geliyor şu anda. Neyse ben bile Elf'i hani alacağız bakacağız falan filan dediğimde böyle 40 kere şey yapmıştım yani, ay nasıl bakacağız acaba, yok bilmem ne falan filan. Hani ben de buradan kalkıp cennete cehenneme falan taşınmayı düşünmüyorum. Hani yerleşik bir düzenim var, ona rağmen bu kadar düşündüm. Sen bence biraz daha irdelemeliydin bu konuyu. Her neyse kız ne yaparsa yapsın, yani sürekli bir hata yapıyor da ne yaparsa yapsın şey mevzusu oluyor evde. Gabriel diyor ki işte bunu niye yaptın, olmaz, bize ters, yok bilmem ne falan filan, biz bunun için gelmedik, bizim görevimize aykırı falan filan. Ivy şey diyor sevecen insan olarak, işte ya bu yaptığın iş doğru değil ama Gabriel onun üstüne gitme lütfen falan filan diyor. En sonunda da şey oluyorlar. Ya tamam sen nasıl ana karaktersin, İstediğini yapabilirsin. Kız böyle köpek oluyor, aşık oluyor, sarhoş oluyor, partiye gidiyor, çocuğa şey... Neyse tamam onu söyleyeceğim. <laughs> Söylemeyeyim, spoiler olur. Ya da şöyle, ben başlığa belirtirim spoilerlı diye. Sonuçta ben bunu böyle söyledikten sonra kimse herhalde bunu gerçekten ne varmış acaba diye okumaz diye düşünüyorum bu kadar gömdüğüme göre. Çocuğa melek olduğunu söylüyor. Abi sana söyleme dediler. Yani neden söylüyorsun ki, şart mıydı söylemen? Söylüyor abi, onu da söylüyor. Sonrasında da şey diyor. Şey hakkında ne düşünüyorsun? SEKS. Seks de. Yani seninle yatmayı planlıyorum de. Bunun hakkında ne düşünüyorsun de. Çocuk da şey diyor. Yani tamam sen daha önce erkek görmemiş olabilirsin ama ben kız gördüm ve bu kadar aç değilim. Sakin olman gerek falan şey yapmıyor yani. Çocuk durduruyor ortamı. Diyor sakin ol. Hani İlişki sadece bu demek değil. Çocuk iyiydi bak. Xavier hakkında hiçbir şikayetim yok. Gayet olgundu. İşte millet şey falan diye yaklaşıyor. Onun da öncesinde bir kız arkadaşı varmış da. İşte vah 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 işte bir yangın falan olmuş. Onunla ilgili de sonra gerçekler çıkıyor gerçi meydana. İşte hani çocuk ondan dolayı yangında kız arkadaşını kaybedince içine kapanmış falan filan. İşte ama çok yakışıklı. Hepimizin kalbini çalıyor. Ya ayıp yani, kalbimizi çal falan. Sanırsın çocuk gerçekten hani çuvalını falan alıp bunları kalbini çuvalın içine basmış, kaçırmış. Yakışıklı diye bir insanı suçlamak hangi kafaya sığar yani? Öyle kızın arkadaşı var Molly, işte şey diyor, ben diyor vaktiyle ondan hoşlanıyordum ama diyor yüz vermedi bana diyor, işte kabahatli yakışıklı işte falan, bana yine de suçlu. Peki sen öyle diyorsan Molly, tamam, saygıyla önde. Bu Molly'ler genelde salak oluyor. After'da da bir tane Molly vardı, o da salaktı. Bir de Tessa var, o da salak. <laughs> Neyse. Biz öyle ergen bir ortamın içerisindeyiz yani kitap içinde. Ve genelinde de mesela işte kız çocukla birlikteyken çocuktan işte bir falanca akşam sinemaya gidelim falan şeklinde bir not falan geldiğinde şeye geliyor böyle. Benim başım döndü, kendimi hiç hissetmiyorum, galiba bayılacağım falan. Abi bir sakin ol yani. Sen ne bileyim hani bir erkek sana not yazdı diye bu kıvama geliyorsa savaşta olsan falan o hohoy zaten. Hani kim seni kurtaracak, sen kim koruyacaksın? Hangi dünyaya iyilik dağıtacaksın yani, öyle bir mevzumuz var. Kız ilk geldiğinde kasabaya falan bu işte ya hesapta arkadaşı ya o Molly, hemen zaten aldanıyor. Hani şey de demiyorum yani, kız dünya ile ilgili çok tecrübesiz olabilir ama sen sonuçta iyilik ve kötülüğün böyle çok net ayrıldığı bir noktadasın, tamam mı? Yani sen iyisin. Bir de böyle bayağı kötü iblisler var. Yani hani kötülüğün ne olduğunu hiç bilmiyor falan olmaman gerek. Molly buna dolap çeviriyor falan. Bu da işte o aslında arkadaşım benim falan şekli böyle böyle kör kör gidiyor yani. İşte şey diyor kız buna. İşte ya Xavier mı? Evet. Tanırım kendisini. Okul kaptanı. Çok çok hırçın bir çocuktur. Çok kötü bir çocuktur. Çünkü içine kapanık bir insan. Çok kötü yani. Bir de yakışıklı. Yani bakar mısın? Kabahate bak, yakışıklı. İşte benim de tek kabahatim güzel olmam <laughs> falan. Şaka yapıyorum, tamam şaka. Yo ciddiyim, güzelim yani. Diyecek bir şey yok ona. Neyse. Şey mevzusunu ben kabul edebilirdim. Yani meleklerin dünyaya bir görev için gelmesini, biz bunun bilincindeyiz. İşte insanlar karışacaklar falan filan ama yazar hani bu fikri bulmuş. Hani bunu bari ne bileyim yani 14 yaşında olmasından kaynaklı olarak çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü o yaşta zaten herkes işte o hihi aşık, aa aşk falan şekli hani o kafadasın, tamam kabul. Ama hani böyle bir kurguyu benim kabul edebilmem için ya işte 8-9 yaşında olmam lazım Bunları yeni okuyor olmam lazım. Ya da hani bu kurgunun şey olarak yazılmış olması lazım. Yani melekler dünyaya gelmişler. Kız gayet profesyonel ama bir şekilde hani duygular da çok hakim olamadığınız, kontrol edemediğiniz bir şey falan ya. Hani işin istemeden artık hani kendi kontrolünüz dışında oraya sürüklenmiş olması lazım ki ben de işte kız çok direndi, bu iş çok zor oldu, bu noktaya geldi falan diyeyim ve hani kurgu ile ilgili böyle vay canına falan diyeyim. Onun dışında zaten kızın aşık olması ve duygusal bunalımları falan dışında kitap içerisinde hiçbir olay yok. İşte hesapta dünyaya iyilik için falan geldiler de işte ufak tefek şeyler falan görüyorsunuz. İşte bir kavga oluyor. Gabriel şey diyor, ayrılın. Ayrılıyorlar sonra. Hani o şekilde şeyler görüyorsunuz. Dünyaya iyilik geldi. Gabriel zaten onu yapınca. Hades'le Selena kapışsa zaten anca bu kadar olurdu. Kitabın geneli dediğim gibi o şekilde gidiyor. İşte klişeler zaten had safhada. İşte birbirlerinin notlaşmaları bilmem neleri falan filan. Benim en koptuğum yer şey noktasıydı. Kitabın sonlarına doğru işte kıza şey falan diyorlar artık. Yani dediğim gibi kız ne yapmak istese, yani diyor ki işte köpek alalım. Ya bence almayalım. Neyse tamam, sen istiyorsan alalım. İşte ben bir çocukla tanıştım. Ya bence onunla görüşme, yakınlaşma. Yani burada ne kadar kalacağımız, bizim görevimizin ne olduğu belli falan. Yine de sen istiyorsan tamam. İşte çocukla çok hoşlanıyorum ben. Çocuk ikimiz çıkacağız biz. İşte öpüşüyoruz falan arada. Ya aslında öyle neyse sen iyisini biliyorsundur. Sen öyle yapmak istiyorsan tamam. Ondan sonra biz çocukla yatmaya karar verdik. Hani biriniz de deyin ki abi çüş, hani o kadar da yapma. Yo gayet şeyler. Ya o kadar yapma. Neyse tamam. Çok da mühim değil. Ama işte hani yatarsan bunun sonuçları olur. Ya siz meleksiniz. Aranızda bir hiyerarşi, bir kural falan hiçbir şey yok mu yani? Niye böyle şey gibi olgun ebeveyn gibi yani ya yapmasan mı acaba ama yine de korunma yöntemlerini aklından çıkarma falan şeklinde bir tavsiye veriyorsun. Neyse o kıvamda hareket ediyorlar. Kıza da diyorlar ki böyle bir şey yaparsan bu senden bir şey götürür. Hani bu şey gibi yani bekaretini kaybettiğinde de karşı tarafa bir şey veriyorsun herhalde. Yani ne bileyim çok iyilik özü var da o karşısında oluyor falan şeklinde. Öyle bir şeysi mi var hani fantastik mantastik bilmiyorum. Öyle bir şeyler anlatıyorlar kıza falan. Bunun yine de kafası orada zaten. Kız insani deneyimler için gelmiş dünyaya. Hiç öyle iyilik miyilik falan böyle el ele tutuşalım falan hiç öyle bir şeysi yok yani. İşte bu işte içki, seks, partiler falan onlar için gelmiş tamamen. Bencil. Bir de melek olacak. Pür rezil falan. Neyse. Çocukla bunların bir noktada yanlış anlaşılmalar sebebiyle, çünkü tabii ki olayın içine bir iblis de giriyor. Kendisinin adı Jake Thorne. Yanlış anlaşılmalar sebebiyle, böyle çok klişe yanlış anlaşılmalar. Tabii bunda Molly'nin parmağı da var. İşte şey oluyorlar işte, ya sen bana bunu nasıl yaparsın falan, ayrılalım bilmem ne. Kız yataklara düşüyor.
Aşk acısından. Ha bir ya bak ya melek olabilirsin. Başına bir sürü şey gelebilir. Ama aşk acısı çekme be. Kız yataklara düşüyor, rengi soluyor, beti benzi gidiyor, işte şey oluyor hani kilo veriyor 3 günde. Hani böyle köpücük kemikleri falan çıkıyor yani öyle kilo veriyor. Omuzları çöküyor, böyle kambur durmaya başlıyor. O kadar kilo veriyor hastalıktan. Saçları falan böyle şey oluyor, rengi gidiyor hani o kadar hasta. Sonra bu Gabriel'la Ivy o daha deneyimli, akıllı olan melekler şey yapıyorlar. Ah kıyamam, Xavier'i getirelim. Sonuçta aşık kız falan diye çocuğu getiriyorlar bunun yana. Çocuk da diyor ki abi sen salak mısın? Sırf 2 gün görüştük. Kendine bunu niye yapıyorsun Allah aşkına? Ben senin gibi bir insanla çıkmam demiyor. Kızı kucaklıyor tabii ki. Çünkü çok koca yürekli bir insan. Ya Xavier iyi bir karakterdi, tamam mı? Yani aklı başındaydı. Kızı daha ayakta tutan bir tipti. Ondan sonra hani şey işte seks ya dur bir sakin ol. Hani öyle bir şey lüzumu yok. Hani bir ilişki için şart değil o fiziksel yakınlaşma. Ondan sonra işte ne bileyim işte ben hastalıktan kendimi öldürmek istedim. Seninle 3 gün görüşmeyince ne hale? Ya bir dakika hani bu kadar çıldırmanın lüzumu yok falan kafasında bir tipti. Yani olgundu. Onu sevdim. Meleklerin bir görev için dünyaya gelmesi fikri tamam güzel. Onun geri kalanında ne olay işlenmiş, ne karakter sağlam gösterilmiş, ne melekliğe uygun bir şeysi var sanırsın. Ben de meleklikte profesörüm. Hani ama yani yine de melek olduğu zaman falan biraz daha ayağı yere basar falan diye beklemiştim ben. Hiç öyle değil. Kitabın sonlarına doğru da çeşitli atraksiyonlu olaylar falan filan oluyor. O olaylar içerisinde de beni az önce güldüren bir şey vardı. Ondan da bahsedeyim ve o videoyu o şekilde sonlandırayım. Kızın yani işte bütün meleklerin şifacı, savaşçı, bilmem neci falan filan yani belli bir baskın oldukları bir özellikleri var. Biz bu kızınkini tam bilmiyoruz ne olduğunu. Ivy kıza diyor ki sen diyor içindeki gücü kullanabilirsin diyor. O gücün adı aşk. Ne? Yani sen sırf bunun için mi meleksin? Sahiden mi? Aşk mı? <laughs> Falan diye böyle kendimi hani histerik hallere soktuğum ve hani gülsem mi ağlasam mı karar veremediğim noktalardan bir tanesiydi bu kitapta. Ben size tavsiye etmiyorum. Yani konuşmalarımdan anlamışsınızdır. Hiç keyif aldığım falan bir kitap değildi yani. Bayağı After'a rakip. Keyif almama sebebim ama şeydi hani kitabın yetersizliğiydi. Yani karakter inadına mesela After'daki Tessa'nın biz inadına salak olduğunu çok net görebiliyoruz. Burada öyle değil. Yani yazılamamış baştan ayağa bana göre. Gerisinde ikinci ve üçüncü kitabında ne olmuştur? Yazar o arada işte 25 yaşına gelip yazarlık eğitimi almış ve ondan sonra yazmaya karar vermiş midir? Bilmiyorum. Yüksek ihtimal öyle olmamıştır. Ama eğer isterseniz onlarla ilgili de hani yorum falan yapabilirim. Hani okuyup listeme ekleyip falan.
Bu kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu videoda da yeterince keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince kitabı hatırladığım kadar aktarmaya çalıştım. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.